Ahmet Uslu. Ağabey, mutlak vekalet teşviğin ötesine geçip yetki olmuyor mu? <coughs> Diye sualim var ama çekiniyorum, edepsizlik ediyorum, ediyorsam affola. <coughs> Bu hususta konuşmaya müsaade yok yani. <laughs> Allah sizden razı olsun Ahmet. Kardeşim, şimdi büyüklerin usulüdür. İltifat ederler. Yani insanları, bizim gibi adamları daire içinde muhafaza etmek için iltifat ederler. Hulusi Bey de kendisine yapılan iltifatları hep iltifat kabul etmiş. Mediyeleri iltifat kabul etmiş. Ve iltifat gurur yerinde istimal olunmaz, enaniyet yerinde istimal olunmaz diye çok güzel bir vecize ağzından çıkmıştır. <coughs> İltifat gurur yerinde, enaniyet yerinde istimal olunmaz. Şimdi diyelim Hüsnü Bayram abiye benim ne vekilim diyordu?
Mutlak vekil.
Ha, mutlak vekilim dedi. Hüsnü Bayram abi o mutlak vekalet şeyini, selahiyetini nerede kullanabilir, ne yapabilir yani? Mesela sözlerde bir şey yapabilir mi? Mektubatta bir şey yapabilir mi? Lemalarda bir şey yapabilir mi? İşaratül İcaz'da bir şey yapabilir mi? Mesnevi Nuri'de bir şey yapabilir mi? Şualarda bir şey, ilahir. 21. lemada bir düsturlarda bir değişiklik yapabilir mi? 20. lemada düsturlarda bir değişiklik yapabilir mi? <coughs> Ne yapar? <coughs> Faraza böyle yapma diye. Faraza bakın ben Said Nursi'nin radıyallahu anh umumi daimi vekiliyim. Gelin Risale-i Nur'u beraber okuyalım. İnsanlar da ya bu üstadın vekilidir. Hele bunu dinleyelim ne söylüyor. Hüsnü Bayram ne söyleyecek? Risale-i Nur'u okunmayın mı diyecek? Risale-i Nur'a düşman mı olun diyecek? Mason mu olun diyecek? Komünist mi olun diyecek? Bilmem dinsiz mi olun diyecek? Risale-i Nur okuyacak onlara. Yani bir şeyde İslam'ın menfaati varsa bırak birileri makam benim, mansıp benim, ben yapıyorum. Biliyorsunuz bir mesele var, her zaman birkaç defa söyledim. Özal rahmetli Malatya'ya geldi.
Reis Cumhurluğu zamanında. Ve alışılmışın fevkinde çok çarşaflı hanım karşıladı bunu. Yani normalde Malatya'da diyelim 1000 çarşaflı kadın varsa 10.000 çarşaflı kadın karşıladı bunu. O büyük kütle içerisinde bayağı dikkat çekti çarşaflı kadınlar. Şimdi bazıları dediler ki bunların hepsi mitçi, bilmem neci. Ben maşallah, subhanallah dedim ya. Ey kurban olduğum Allah. Malatya ne olmuş? İhya olmuş. Hele bak sen, hele bak. Malatya'nın hanımlar cephesi ne kadar gelişmiş, ne kadar inkişaf etmiş. Hepsi çarşaflı. Onun içindeki ne olursa olsun gösterişte Müslüman mı? Evet. Malatya'nın coğrafyasında çok güzel bir şey midir, görünüm müdür? Evet. Ne diyeceksin içine? Ne diyeceksin ya? Yani içinde Hasan vardı, Hüseyin var, erkek varmış, karı varmış. Çarşaflılar, hanımlar karşılıyor. Şimdi Hüsnü abiye benim mutlak vekilim demiş üstad. Hüsnü abiyi ben tanıyorum. Karabük'ten beri tanıyorum. Hüsnü abi 1963'ten 61'den beri tanıyorum. Babası Hıfzı Bayram vardı, Allah rahmet etsin. Berberdi. Safranbolu'da berberdi. Onları ailece tanıyorum yani dibinden tanıyorum. Temiz insanlar, hoş insanlar, İslam'a menfaatli olan insanlar. Üstadın ta Isparta'dan Urfa'ya kadar şoförlüğünü yapmış insan. Üstadın sevdiği bir insan, yanında tutmuş, hizmetini gördürmüş, bilmem ne etmiş. Yani ona umum vekilim, vekilim mutlakım desen ne var bunda yani bilmiyorum ki. Şimdi bunda ne olur biliyor musun? Bunda esas mesele şu. Kendisinin bazı yerlerde, bazı mevkilerde gözü olur. O mevkilere üstad başkalarını tavsiye etmiş, kendi işi kesat olmuş. Ancak öyle adam buna karşı çıkar yani. Hüsnü Bayram üstadın ne vekili? Vekil, he?
Mutlak.
Mutlak vekili. Olur, ne var yani üstadın mutlak vekili olur. Sungur da olur, yeğin de olur. Hatta sen de olursun yani. Sen de olursun. Üstadın mutlak vekili. Davaya kendini verirsin, sadakatla hizmet edersin. Risale-i Nur'dan başka davan yoktur. Kapıya, başka kapıya gözün kaymaz. Başka şeyden bahsetmezsin, divaneler gibi söyler, sözü yardan ayrılanın dersin. Sen de ustadın oldun mutlak vekili. Ne var bunda yani bilmiyorum ki. Yani bunda Hüsnü Bayram bu mutlak vekilliği kullanıp ne yapar? Ne yapar? Hiçbir şey yapmaz, ne yapar?
Bayram abi ne yapar? Efendim Sungur ne yapar? Abdullah ne yapar? Ne yapar yani bundan ne yapar? Mutlak vekil olunca ne yapar? Düz adam olunca ne yapar? Mutlak vekil olunca çoluk çocuk biraz itibar eder, etrafına toplanır. Ha bu adam üstadın mutlak vekiliymiş der, itibar eder, etrafına toplanır. Risale-i Nur öğrenir, Risale-i Nur okur. Bunda bizim karımız var. Eğer senin böyle bir makamda gözün yoksa ben bundan iftihar ederim. Hüsnü abiye mutlak vekilim demiş. Ama keşke üstadın aynısı, Bediüzzaman aynısı deseydi. Ne var yani bunda? Gördük, böyle bir istismar olmadı. Siyasi bir yatırım olmadı. Ben Said'in mutlak vekiliyim deyip parti kurmadı. Efendime söyleyeyim, Masonlar Derneği'ne girmedi. Ne istiyorsun yani? Öyle demiş, öyle demiş. Ne var yani bunda? Ancak kendisi böyle parça toplamak peşinde olanlar buna üzülür. Bunda İslam'ın menfaati var. Şimdi efendim falan yerdeki okunan da nurcular değiller. Bilmem ne değiller. Ya sen yani Risale-i Nur'un terazisi misin? Allah seni vekil mi tayin etti? Adam diyor ki ben nur talebesiyim. Ve Risale-i Nur okuyor. Şimdi adını vermeyeceğim. Hiç kimsenin kabul etmediği gruplar var. Ne istiyorsun? Adam Risale-i Nur okuyor işte. İlla senin gelip dizinin dibinde mi oturacak? Bu işin treni birinci gün kaçtı. Birinci gün. Ha bunu söyleyin ki beraber olalım. Birinci gün kaçtı. Üstadın vefat ettiği gün kaçtı bu tren. Urfa'da üstadın vefat ettiği gün daha defnedilmeden Risale-i Nur hareketinin başına bir insan seçilecekti. Hulusi Bey o zaman oradaydı. Urfa'daydı. Hüsrev Isparta'daydı. Mehmet Feyzi Kastamonu'daydı. Yani bunlar bu işi bir hakkın yüklenip alıp götürecek her biri öyle bir zattı. Hususan Hulusi Bey oradaydı. Ama kimse buna akıllarına bile getirmediler. Tren o gün kaçtı. O kaçtıktan sonra elbette insanlar her biri kendine göre istediği gibi ders yapıyor.
Merci yok. Anladığı kadar ders yapıyor. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun yani? O adam işte kendine göre. Sen de kendine göre yapıyorsun. Hulasa bu yanlış bir şey yani, yanlış bir şey. Bir şeye kullanmamış mı? Neye kullanmış? Ha, Hüsnü abi vefat etti gitti. Mutlak vekil olarak neye kullandı yani? Hüsnü abi ne yaptı? Ne yapabilir ki, ne yapsın yani? İşte Üstad Hazretleri böyle yaptı, böyle şöyle etti. Biz dağa giderken böyle yaptık. İşte Üstadın gecesi böyle, gündüzü böyle. Hatırat anlattı. Başka ne yaptı yani? Başka ne yapabilir zaten? Ne yapabilir? Üstad Hazretleri ilk telif ettiği bir eseri 3 nüsha yapıyordu. Birini Hulusi Bey'e gönderiyordu. İlk 3 nüsha Hulusi Bey'e gönderiyordu. Hüsrev Efendi'ye gönderiyordu ve Mehmet Feyzi Efendi'ye gönderiyordu. Yani 3 yerde eserin aynısı tamamı mevcut. Kendi tasihinden geçmiş eser mevcut. Kelime oyunu olmuş, bilmem ne olmuş olabilir. Tutar bir gün birisi gelir, o ana eserleri, ana ilk tasih edilen eserleri, üstadın tasih ettiği eserleri tutar, öbürlerini güzelce bir rendeden geçirir. 2-3 tane kelime var, sonra da atar bırakır. Samimi düşünen adam böyledir. Ama bir maksadı var, oraya yetişmek istiyor. Hüsnü abi ona mani oluyor. O adam kızar. Kendisi vekili mutlak olmak istiyordu. Hüsnü abi oldu. Tabii onda küçük de görüyor. Kendisi alim, fazıl, kamil, mübarek, muazzam, muntazam. Hüsnü abi mübarek bir adam işte. Yanlış, yanlış. Bunlar yanlış. Bunlar yanlış. Risale-i Nur'un kışlasının, düsturunun ikincisi, kardeşlerinizi tenkit etmeyiniz. Şimdi sen Risale-i Nur dairesi içerisinde değilsen, ben bunları kabul etmiyorum diyorsan, o zaman çık dışarı, bir meslek kur, bir meşrep kur, bir yol kur. Allah mübarek etsin. Kim ne demiş? Yüzlerce, binlerce adam yol kuruyor. Ne sapıklar var, ne istikametliler var. Bir tane de senin olsun. Ama nur dairesi içerisindeyim diyorsan, Risale-i Nur'un düsturlarına uyacaksın. Tenkit yok.
İkinci düstur. Kardeşlerinizi tenkit etmeyiniz. Onların üzerinde fazilet ruçluk nevinden gıpta damarını tahrik etmeyiniz. Düstur bu. Tenkidi kaldır. Eğer nur talebesiysen tenkidi kaldır. Nur talebesi değilsen niye nurcuları tenkit ediyorsun yani? Sana ne? Umumi vekil olmuş, küçük vekil olmuş, büyük vekil olmuş. Sana ne? Eğer nurcuysan, Risale-i Nur talebesiysen tenkit edemezsin. Tenkit yok. Kendi kendine düstur çıkaramazsın. Bir büyük yanlış daha var. O yanlış yani boyundan 1000 misli yüksek bir yanlış. Risale-i Nur'da Risale-i Nur'u şey yapacak, tecdid edecek. Risale-i Nur'da tecdid. Risale-i Nur'da tecdid olmaz. Risale-i Nur'un kendisi tecdittir. Yani Risale-i Nur müceddittir. Risale-i Nur'un müceddit olduğu Risale-i Nur'un kendisinde 10 yerde yazıyor. Risale-i Nur müceddittir. Hazreti Bediüzzaman bu dürüstü Kur'an'da fetva vazifesiyle tavzif edilmişiz. Emrediyor. Yine Barla lahikasında eğer isteseydim ameli meselelerde de ince meselelere inip içtihat edebilirdim. Fakat biz iman meselesinde çalışıyoruz, oraya girmedim diyor. <coughs> Kendisinin müçtehit olduğunu üstad kendisi yazıyor. Hücumat-ı Sitte'de yazmış. Bu dürüstü Kur'an'da fetva vazifeyle tavzif edilmişiz. Allameler de olsa, cihangirler de olsa bu dürüst-ü Kur'an'ya Risale-i Nur'un düsturlarına uymak mecburiyetindedir. Hücumat-ı Sitte'de var bu. O çok büyük bir yanlış, büyük bir saplantı. Ayrı bir yol o. Yani ben Risale-i Nur'dan istifade ediyorum ama ayrı bir yol kurdum demektir o. Yanlış. Ama bize göre yanlış. Kendisine göre doğru. Allah mübarek etsin. Tenkit etmeye gerek yok. Aç bir yol, devam et. Eğer haklıysan, Allah seni tutuyorsa o yolu büyütür. İnsanlar senin etrafına toplanır. Niye öbürünü masonlukla, gavurlukla ittiham ediyorsun, efendim hainlikle ittiham ediyorsun? Eğer nur talebesiysen tenkit edemezsin. Bu yasak. Nur talebesi değilsen Risale-i Nur'un içindeki adamı niye tenkit ediyorsun? Sen dışındasın.
Ya biraz adam gibi düşünmek lazım değil mi? Eğer nur talebesiysen bu işin alfabesi, bu işin düsturu, kaidesi, esası, temeli, hendesesi 21. lem'adır. Ders olarak 21. lem'a kafidir. Diğer eserlerde okunmalıdır. Hulusi Bey'in mübarek sözüdür bu. Ders olarak 21. lem'a kafidir. İhlas Risalesi kafidir. Diğer eserlerde okunmalıdır. Sen düsturları çiğniyorsan ben nur talebesiyim diyorsun. Olmaz ki. Bir asker düşün ki efendim ayağına sivri burunlu Elaziz yumurta topuk ayakkabı giymiş, ceketini omuzuna almış, şalvarı kuşağı bağlamış, hey ulan falan deyip nara atıyor. Sordukları zaman ben askerim. Askerliğin kaidesi usulü vardır ya, Allah Allah. Sen de ki ben efeyim. Tamam, engel yok. Ama asker değilsin. Askerliğin kaidesi var. Risale-i Nur'un kaidesi var. Tenkit edemezsin. Tenkit edemezsin. Sen niye önüne duran mı var senin? Sen hizmet ettin de önüne duran mı var be kardeşim ya? Niye başkasına mason, gavur, mürtet, müfsit deyip duruyorsun? Sen çalış, yap. İyiyi göster, hoşu göster. Hizmet et. Kim sana ne engeldir? Biz 40 senedir Aczmendi diyoruz. Nur dairesi içerisinde Aczmendi diye ama bu 5 tane 10 tane adam kabul etti. Hiç kimseye kızmıyoruz. Allah için söyleyin, bir gün birine sen niye Aczmendi'ye, bunlar niye gelmiyorlar dediğimi duydunuz mu? Gelmez. Allah Allah. Sen bir mesele koymuşsun ortaya. Adam gibi hizmetin gör. Eğer Allah seni kabul etmişse sen istemediğin halde insanları da senin etrafında toplar. <coughs> Yok eğer kabul etmemişse zorlamayla, şunu bunu ittiham etmeyle, buna küfür etmeyle olmaz ki bu yani. Risale-i Nur'un neresinde var bu ya? Neresinde? Bağırmayla, çağırmayla olmuyor ki. Eğer hakikaten bu işin ehliysen, kamilsen, alimsen, fazılsan, mübareksen adam gibi yerinde otur, hizmetine devam et. Allah sana hikmeti iktiza ederse istemediğin kadar da adam gönderir.
Şimdi bu kardeşimiz efendim şeyi yanlışa kullanmadı mı?
Mutlak vekil.
Mutlak vekil vekalet teşviğin ötesine geçip yetki olmuyor. Ne yetki kullandı? Ha be kardeşim, bana bir tane söyleyin ki mahkemede hakim bana söyledi DGM'de. Dedi siz bu kadar parayı nereden buluyorsunuz? Aynen bu suali sordu bana. Dedim hakim bey, harcadığım yeri bana söyleyin ki ben de size parayı nereden bulduğumu söyleyeyim. Adam böyle durdu. <laughs> Nereye harcamışım ben? Ondan sonra ilave ettim. Dedim sen bizi ne zannediyorsun? Biz her akşam 2 kilo domates, bir ekmek torbaya koyup eve giderken kendimizi arslan zannediyoruz. Biz bu yapıda bir cemaatiz. Sen bize ne para isnadı yapıyorsun? Adam durdu yerinde. Şimdi sen bana söyle ki mutlak vekilliğini kullanarak ne yaptı Hüsnü abi yani? Ne yaptı? Hüsnü abi iyi tanıyorum, biliyorum yani, bir açık konuşuyorum. Hüsnü abi sonra Karabük Demir Çelik fabrikalarından da emeklidir. Hüsnü abi temelinden biliyorum. Ta 61'den beri Hüsnü abiyi tanırım ben. Ne yani Hüsnü abi mutlak vekilliğini kullanarak ne yaptı? Hadi birini söyle ki ben de sana vah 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 vah. Bu adam niye böyle etti ki diyeyim. Yanlış yanlış, böyle şeyler yanlış. Ahmet Edip mutlak kelimesine takılmışlar. Bu kelimeden dolayı tekfire kadar gidiyorlar. Üstadı tekfir ediyorlar. Yani o kelimeye takılmışlar, o kelimeyi kullanan üstad. Böyle bir terbiyesizlik, seviyesizlik yeri göğü titretir yani. O kelimeyi üstad kullanmış. Sen bana Hüsnü Bayram'ın o kelimeden dolayı yaptığı bir suistimali, bir yanlışı, bir yıkıntıyı, bir helaketi bana söyle ki ben de sana diyeyim ki bu adam böyle etti. Hüsnü Bayram Allah razı olsun ölünceye kadar medreselerde, talebelerin içerisinde efendim Risale-i Nur okudu, bilmem yanlışları çok. Ha, onu konuşalım. Onu konuşalım. Yanlış mı olmaz. Herkeste yanlış var. Diz boyu. Ama sen şimdi öyle demiyorsun ki üstadı ittiham eder gibi mutlak vekil ne demek? Niye kullandı? Niye bilmem. Senin gözün var ki öyle bir şeyde senin yerini kaptı zannediyorsun.
Yanlış. Bu nedir? Nesli Cedid.
Nesli Cedid de devam, bu sizin sohbetinize binen o da yazdı efendim şimdi.
Bu onun yazısı mı?
Yok efendim, başka bu.
Kim yazdı yani?
Bu Nesli Cedid kim olduğunu bilmiyorum ama bu meseleye mülahaza yazdı şimdi.
Ha.
Yeni yazdı. Buraya canlı yayına yazdı efendim.
2009'da Muşlu Hoca Efendi bir kitapçık neşretti. Fotokopi olarak dağıtıldı. Bu kitapçık elimde mevcuttur. Bu kitapçıkta Müslim Gündüz bizi taklit ediyor. Gerçek Aczmendi biziz yazdı. Fakat bu iddialar daha sonra kabul görmemiş olacak ki ses getirmedi. 34-30-40 sayfalık bir kitapçıktı. Kendilerine göre delilleri yazmışlardı. Bilmiyorum. Haberdar oldunuz mu? Yok, olmadım. Kimseyi taklit etmiyoruz çünkü. O zaman araştırdık arkadaşlarla, bu kitapçık 2008-9 yılında yazıldı. Fakat Müslim Gündüz bu Aczmendiler 1986-87 yılında ortaya çıkmışlar. 85. 1985 Aczmendi hadisesinin başlangıcı 1985 Nisan ayıdır. Evet. Tepki gösterdik. Bu tepkilere karşı cevap veremediler. Bu iddialarından döndüler. Eminim bu Mehdi iddiaları da kabul görmeyecek ve dönecekler. Kendi cemaati kendi içinde parçalanmış, kağıtlarımıza kabul görmeyen bir mesele. Ya neden bizden başkalarını kabul etmiyoruz? Selametle. Evet. Şimdi ben bunların dedikodusuna girmek istemiyorum. Bizim mesleğimizde yok bu. Bizim mesleğimizde. Şimdi buraya bir isim söylerim. Onların hikayesini, bunların hikayesini 2 gün 2 gece anlatır. Hem de dolu dolu ve hepsi de doğru. Bizim mesleğimiz değil ama. Bizim mesleğimiz değil. Hatta o arkadaşa ben engel koydum ki bana bir daha böyle haberler vermesin. Telefonda da engellidir. Çünkü hepsi doğru ve sayıyor. Şöyle ediyorlar, böyle ediyorlar, öbürler ne ediyorlar, bilmem ne. Mesleğimizde yok. Biz dedikoducu değiliz. Biz başımıza tülbent örtüp karılar gibi lık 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 gıybet edecek insanlar değiliz yani.
Evet.
Duaları arz edeyim mi efendim?
Hı?
Duaları arz edeyim mi?
Arz et Mustafa Bey, arz et. Çabuk arz et. <laughs> Evet. Aczmendi'nin bilfiil hareketi 1985 Nisan ayıdır. 1985 Nisan ayı. İçeride inzivada 3-4 ay kaldıktan sonra Hulusi Bey hayattaydı o zaman. Hulusi Bey'e gittim. Halimi arz ettim, halimi söyledim. Benim Risale-i Nur'dan başka kapım yok dedim. Ama ihtiyarsız böyle bir halim var. Bu halim Risale-i Nur'a aykırıysa ölüm de olsa, zulüm de olsa bırakırım bunu dedim. Dinledi, biraz tefekkür etti. 1-2 dakika, 3 dakika. Sonra mübarek başını kaldırdı, dedi ki senin halinde Risale-i Nur'a aykırı hiçbir şey yok. Yalnız dışarı çıkmak içinden geldiğinde içeride kalacağım diye kendini zorlama. Tavsiye bu. Dışarı çıkmak istediğin zaman içeride oturacağım diye, inzivaya da oturacağım diye kendini zorlama. İçeride rahat ettiğin zaman da dışarı çıkacağım diye kendini zorlama. Zor kullanma yani dedi. Bana söylediği, emir ettiği budur. 1985 Nisan. Dua talepleri. Mustafa Çelik dua istiyor. Ümmü Mehmet Selim dua istiyor. Ümmü Ahmet Mert dua istiyor. Ya Mustafa Bey, zaten sen şimdi burada her gün bu cemaat deyince başı sen çekiyorsun.
Efendim, Selim hasta da.
Peki. Evet. Öyle mi?
Mehmet Selim hasta.
Hı. Allah hayırlı şifa ihsan etsin inşallah.